Nefis bir çikolatalı kakaolu kekle karşınızdayım. Bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt ve iki tane yumurta. Onu güzel böyle mikserden geçirdikten sonra diğer işlemlerim. Kabartma tozu var, vanilya var, kakao var, damla çikolatalı parçaları var, sıvı yağ var ve un. Evet, çikolatalı kek hazırlıyorum. 2 yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı yumurta, süt, şeker var. Onu güzel karıştırdım. Sıvı yağ var. Un attım 1,5 su bardağı. Undan sonra kakao attım bir yemek kaşığı. Evet, kabartma tozu, vanilya ve sıvı yağ yarım çay bardağı ve damla çikolatamı attıktan sonra tekrar mikserden geçiriyorum ve kek kalıbına yavaş yavaş bunları böyle düzeltiyorum arkadaşlar. Ve harcımı hemen yağlanmış fırın kek kalıbıma koyduktan sonra hemen fırına veriyorum arkadaşlar. Evet, kekim de pişti arkadaşlar. Bugün nefis çikolatalı, damla çikolatalı ve kakaolu güzel bir kek hazırladım. Yeni bir tatta görüşelim. Hoşça kalın, bende kalın, sevgiyle kalın.